Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber PUBG Mobile'de hızlı maçta eğlence parkı dedim. Hızlı maçta beraber Mustafa ile beraber video çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi 30'luk yok, 30'luk ne ya? Acaba ne yapacağız? Kalabalıkta yerlere atlamayalım. Daha da iyisi olur ya. Kalabalıkta yerlere atlamayalım. İşte kalabalıkta bir yer vermez. Ya bir Georgopol bir de hospital ya.
Ya niye böyle yerler?
Biz nereye atlasak biliyor musun? Şu kenarlara atlayalım.
Şuraya. Aynen.
Atla atla atla.
Sen atla oğlum.
Ya sen beni takip mi ediyordun?
Aynen.
Neyse. Tamam başlayalım. Şu Allah oha adamlar ne ara atladı be. Şu eve gir. Şu eve. Şu söyleyemedim. Şu eve gidelim.
Karşıya mı gitsek? Karşıya karşıya. Tamam.
Sesini bilerek tepe attım. Groza buldum.
Yok.
Groza buldum. Adamlar nerede?
Bilmiyorum.
Buraya birileri de atlaması lazım.
Buraya niye kimse inmedi ya?
Tekrar bir Groza. Pompalı var.
Ben avukla geziyorum.
Senin AGU mu var? Bende Groza var. Abi tam.
Ben silah kutuyu çekiyorum. Ha, tamam. Verdim oldu.
Enemies ahead.
Geliyorum bekle.
Ben şu pembe eve bir gireceğim. Ben oradan. Aha. Kamuflaj buldum.
Sakın ölme ha.
Çok yakınlar ya. Gördüm.
Ben öleyim ama sen
Birisinin M249 var.
Aynen gördüm ben o adamı. Buradaydı az önce. Oradaydı.
Tamam ben şeye geçeceğim. Ben Groza'ya geçeceğim. Ben Groza'yla oynayacağım. Benim albüm vardı. Aa, ayak sesi.
Artık yok. Ben aldım kar 98 ama mermi verir misin sen?
Tamam.
26 yeterlidir.
Tamam. Yeter. 8x de görmüştüm. Aynen.
Ben sıkıştım. Bu evler niye birleşik?
Geldim.
Alana girmemiz lazım.
Gel bak beni takip et yata yata.
Tamam.
İyi ki yata yata dedik. Gidiyoruz direkt.
Ben şu 4x'i mi taksam? Yok, ben lazeri takacağım. 8x. 8x var mı sende? Ben sana vereyim.
Var.
Tamam. Buralarda kıyamet kopuyordu.
Alana.
Aa bak, alan yakına verdi.
Aynen.
Kaçmamız lazım. Arkalanacağım kesin. Şuralarda adam var mı? Hospital'da var ya, hiç kimse atlamadı herhalde. Sanırsam buraya bir 10, bir 20 kişi falan, yok 15 kişi falan atladı ya. Aha. 4x'e bir baksana da ama bu 7.62 mermiler 4x takınca çok kötü oluyor.
Aynen. Çekiyor çok. Ben bakayım, bende kar var.
Ay ben şu kaydediciyi ben şu kenara koyayım. Bak şuralarda adamlar şuralarda falan. Adam çatıda mı? Yok, şeymiş.
Evin arkasında adam var.
Aha gördüm. Kafadan yedi bir tane.
Yalnız bak bir kere ben aynı şu şeyi yaşamıştım, ölmüştüm. Bak adamların lootunu göstereyim mi? Şuradaydı. Gel şurada kar 98 falan var. Al.
Alamıyorum ki. Karakter kafayı da alamıyorum.
<laughs> O kadar güzel gözüküyor. Tam alanın ortasındayız. Bence eve girelim.
Tamam. Geliyorum.
Sen de mi kamuflaj buldun?
Aynen adamlar.
Tamam, ben 7 dakikalık bir video olsun.
Yani
Abi 2 vs 2 ya da 2 vs 1 vs 1 olabilir. Arkada o seviye 3 kask da buldum.
bir kişi, son bir kişi.
Orada adamın ne işi var ya?
Bot geldi.
Hospital'da olabilir mi diyeceğim mi?
Hadi biraz gezelim. Çünkü bir yani bence alırız.
Uzatılmış şarjör de buldum. 7 tane enerji içeceği varmış. Tamam, biz alanın ortasındayız. Ben bir şey söyleyeceğim. Arkamız olamaz zaten, arkadan geldik. O yüzden bizim arkamız olamaz. Şu önlerde olması lazım.
Adam alanı ölecek bence. Adam alanı ölecek.
Aa, ölsün yani video çabuk bitsin.
Adam garanti alanı ölecek. Bence.
Aa. Garanti öldü. Adam garanti öldü.
Evet, kazandık.
Dans edelim, gel gel dans edelim. Hı.
Bitti ki.
Bitti mi? Ben hala dans ediyorum. Tamam. Yaşasın, bitti. Belasız bitti. Evet, video sonlandırdım çünkü 8 dakika olmuş, 8,5 dakika olmuş. Burada sana bir şey söyleyeceğim. Dur o zaman ben sana video kestim. Sana söylerim. Anam ödül kazandı. 5 tane platin sandık verdi.
Bitirdin mi videoyu?
Şu an bitiriyorum da 5 tane platin sandık vermiş. Şaka yaptım. 5 tane platin sandık vermedim. Vermedi, şaka yaptım. Video sonlandırıyorum. Evet, kendinize iyi bakın ve kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Evet arkadaşlar.
Mustafa, sen kaç like devamı geleceksin?
5.
Tamam. Görüşmek üzere. Bay bay. Sizleri öpüyorum ve dans ediyorum.